Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evime, salonuma hoş geldiniz. Salonumda değişiklik yapacağız. Değişiklik yapacağımız için bugün komple temizlik yapacağız arkadaşlar. Yakında size salonumun değişikliğini göstereceğim. Şu anda başlamış durumdayım temizliğine. Evet, eşyaların yarısı gitti arkadaşlar. Son böyle göreceksiniz. Perdelerini söktüm, makineye attım. Bu koltuklar da gidecek arkadaşlar. Salon bomboş kalacak. Şimdi duvarları temizleyeceğim arkadaşlar. Yerlere süpürgeyle süpürdüm. Mopunu da attım. Şimdi duvarları sileceğim. Size iyi izlemeler. Aletim içeride kaldı arkadaşlar. Çıkartamıyorum. İyice sıktırıyorum. Sulu kalmasın diye.
Sizi şu tarafa alayım. Salonumun boş hali daha güzel değil mi arkadaşlar? Duvar kağıtları da silinebiliyor arkadaşlar. Bu arada bunu da değinmek istiyorum.
Evet arkadaşlarım. Duvar kağıtlarını sildim. Duvarlarımı güzelce. Yerlere moplarımı attım. Salonumu böyle ilk defa boş görüyorsunuz. Yarın bu koltuklar da çıkacak. Salonum tamamen bomboş kalacak arkadaşlar. Ondan sonra görüşeceğiz. Şimdi camlarımı da sileyim arkadaşlar. Tülleri yıkanıyor. Evet. Arkadaşlar biz bu ev alırken ilk salonumuzu gördük. Salonu şu kapıdan girdik. İlk böyle bir baktık arkadaşlar. Evimiz Konya'daki evimiz 2+1 idi arkadaşlar. Haliyle çok küçük bir evdi. 80 metrekare miydi, 100 metre miydi bilmiyorum. 2+1 idi. İşte bu kapıdan bir girdik. Emlakçıyla eve bayıldık. Evin başka yerine hiç bakmadık arkadaşlar. Direkt bu camdan balkona çıktık arkadaşlar. Buraya geçtik. Oradan böyle geçtik arkadaşlar.
İşte buralar ilk defa ne bileyim maşallah ilk defa böyle bir ev görünce hemen eşim dedi emlakçıya, sen dedi bankayla dedi bizim aramızı yaparsan dedi ben bu evi dedi talibim dedi. Allah'ım da nasip kısmet edecekmiş arkadaşlar. Ev bizim oldu. Allah'ım hiç olmayanlara önce onlara versin, sonra bana versin ya Rabbim. Sonra da çoluğuma çocuğuma Allah'ım nasip kısmet etsin. İsteyen herkesten, isteyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Böyle bir daireyi. Kimseden bir şey beklemeyin arkadaşlar. Ben hiç kimseden bir şey beklemedim. Sadece Rabbime dua ettim. Hep Rabbimden istedim arkadaşlar. Ne bileyim, baba malı kalacakmış, ana malı kalacakmış. Hiç kimsenin malında da mülkünde de gözüm olmadı. Allah'ım kendime ver. Kendimizin olsun dedim. Kurban olduğum her dediğimi nasip etti arkadaşlar. Allah'ım herkese nasip etsin. Siz de eyledin. Kimseden bir şey istemeyin. Rabbimden başka. Evet. Burası böyle arkadaşlar. Şu anda temizliği bitti. Bir pencereleri kaldı. Pencereleri de sileyim. Kapatacağım. Ta ki değişiklik yapana kadar. Evet arkadaşlar, tertemiz yaptım salonumu. Cuma günü görüşeceğiz. Bomboş oldu. Başka görünümde göreceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Acaba ne olacak bu eve? Salonuma. Evet, bunlar da çıkacak.